Lightworkers Hostel sahibi Aniket dostuma göstermiş olduğu misafirperverlikten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Apka naam mama?
Krishna.
Krishna.
मैं पुलगा का।
Pulgaka.
पर
Acha, Pulgaka. Ji.
Pulga रहने वाली है।
Okay, we are start.
Yeah, this is Pulga. See, we are in Basheri right now.
Okay.
That's Pulga. That's Kalga from where we came.
Okay.
Yeah, and this is Pulga.
Okay. This month?
This one, which is like towards Kheer Ganga, there are main tracks.
Month, information month?
It connects with like Pen and Parvati.
Kheerganga.
So you can go directly Pen Parvati by you can reach Manali directly from here.
Oh, so nice. After Manali.
Yeah.
Oh, nice. That side mountain.
Yes.
Acha, acha, so nice. It's great. Bershani, Kalga, Pulga, everywhere. This tourist area. You look. Herkese iyi günler diliyorum. Tekrardan Manikaran'a geldik. Ravi'yi ben yolcu ettim. Ravi Delhi rotasına doğru gitti. Holi Festivali olduğu için Gurudwara Temple bölgesine, yani tapınağına, Pencap bölgesi olmak üzere Hindistan'ın birçok bölgesinden Sikh insanları geldi ve burayı ziyaret etmekteler. Ben 5 gün öncesi buradaydım. Hiç kimse yoktu. Su tertemizdi ama şu an her taraf <laughs> misafir kaynıyor. Guest, guest, mehman, Satriyaka. Görmüş olduğunuz üzere. Happy Holi! <laughs> Toş köyüne geldik, Toş. We are now come to Tosh. I am and my brother Karan and brother Karan friends. We are all together come to Tosh.
Doşköy'ü halkının Holi Festivali'ni tapınak önünde görmüş olduk. Halen eğlenceleri devam etmekte. Holi demek sevgi demek, barış demek, umut demek, yaşam demektir. Sadece festivalle kalmıyor. Böyle insanların birlik ve beraberliğini sağlamak amacıyla yapılan bir festivaldir. Şimdi yokuş rampa bir patika var. O patikadan dağ yolunu takip edeceğiz. Nereye gideceğimize dair bir bilgim, fikrim yok. Arkadaşlar bayağı önden gittiler. Biz iki kişi onları takip ediyoruz. Ben ve Johnny.
Yeah.
<laughs> İkimiz gerideyiz.
Yeah.
Arkadaşlara yetişeceğiz. Bakalım onlar nereye bir trekking, yürüyüş sağlamışlar. Mek mek.
Yeah.
Kafayı yemiş.
Jackie.
Yo bro.
ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੇਰਾ ਨਾ ਖਾਂਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਲੈ ਕੇ ਖਵਾਵਾਂਗਾ ਵੀ ਉਹ ਖਾ ਕੇ ਤੂੰ ਕੱਚਾ ਮਾਲ।
Bir şeyler yedik, atıştırdık. Yağmurlu bir atmosfer var. Şu an dönüş rotasındayız. Toş'tan ayrılmak üzereyiz. Patika aşağı iniyoruz. Manikaran köyünde sürpriz şeylerle karşılaşabiliriz. Ama yağmur yüzünü gösterdi. Rain.
उधर से सीधा चल गए थे।
Ci, çele.
हाँ।
Gidelim mi?
नहीं।
<laughs> Be careful. Dikkat et. Heh. Toş ne kadar güzel ya. Meryaya.
Nice.
Acha.
View nice.
Thank you. You too nice.
View.
Come. So nice.
No bro, so nice.
Yes.
Big big wala.
Oo. Kars'tan getirilmiş atlar.
2 minute.
<laughs> Ya bunlar makara ya. <laughs> Ya abi hareketlere bakın.
Nice sound bakri. Bakri.
Burada tam yapmış oldukları hem geleneklerini sürdürmek hem de bahara merhaba demek. Yani bizim Nevroz gibi düşünebiliriz. Şu an herkes yanan ateşin küllerini ve dallarını almakta. Çünkü Shiva'ya olan bağlılıklarını böyle hissettiriyorlar. Zaten bir önceki sahnelerde gösterdiğim videoları size objektif halinde gösterdim. Ağaç gövdesinin hemen üst yüzeyinde böyle kurdele tarzı bir şey var. Artık kim kaparsa onu, o birinci oluyor. Yani öyle düşünebiliriz. Kendi ibadetlerine göre söylemek istiyorum. Akabinde onun yaprağından tutun küllerine kadar herkes şu an sırada bekliyor. Küllerini alıyorlar. Evlerine götüren oluyor. Ya da farklı bir yere götüren de oluyor. Saklayan da oluyor. Her senede bir olmakta bu Holi Festivali. Holi Festivali dediğim gibi hem bahara merhaba demek hem de sevginin hem barışın hem de umudun simgesi demek. Zaten tanrılarını gezdirdiler, bir güzel tur attılar. Tur attıktan sonra ateşi bir güzel yükselttiler. Ateş harlandıktan sonra insanlar bayram etmiş oldu. Yani benim bu akşam sizlere aktarmış olduklarım bu kadar. İyi ki geldik. Yağmurun altındaydık, ıslandık. Gelip görmek çok müthiş oldu. Islandığımıza da değdi. Bakın ne kadar güzel.